Zaten şeyi herkes anladı.
Mustafa diyor ki
Mustafa da anladı. Zeynep de anladı.
ben yapmadım diyor işte, o yüzden anlamaya çalışıyorum ya.
Kes.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bugün yaşanan olay herkesi şok etti. 10 yıllık sır çözülmüş oldu. Fatma Erdem her şeyi itiraf ederek bir anda Didem Arslan'a adeta gözyaşı döktürdü. Didem Arslan artık her şeyi anlamıştı ve bir daha Şükür Türkan'ı kimsenin göremeyeceğini ve Şükür Türkan'ın annesi tarafından öldürülüp öldürülmediğini açıklayacak mı? Bunlar belirsiz arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var ki Didem Arslan bütün gerçekleri öğrendi. Şu an kamuoyuyla paylaşmak istemiyor. Çünkü iyice tüm gerçekleri öğrenene kadar susmayı düşünüyor. Didem Arslan çok haklı arkadaşlar. Şu anda zaten biliyorsunuz Mustafa Erdem hırsızlık suçundan 5 ay ya da 6 gün tutuklandı ve şu anda cezaevinde ve Şükür Türkan cinayetinde parmağı olup olmadığı şu an araştırılıyor. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.